Türkiye Cumhuriyeti Devleti Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları tarafından kurulmuştur. Bu cumhuriyetin temelini onlar atmıştır. Bu topraklardan emperyalistleri temizleyenler onlardır. Bu kadar yeter. Yani sizin ömrünüz içerisinde size bu kadar yeter. Hepsi bu kadar. Bunun konuşulup bir münazara, müzakere konusunu bile reddederiz. Türk ulusu olarak. Bugün siz bugün ben bir şey söyleyeyim.
Atatürk kendi yaptığı şeylerin birçoğunu kendi geri almıştır. Güneş dil teorisinden geri adım atmıştır.
Ben size söyleyeyim. O olmasaydı siz bugün 5 devlettiniz.
Başka bir şeyi konuşuyoruz şu an.
Niye?
Dediniz ki hangi hükümet ne yaptı İslami uygulamalarla ilgili?
Sen artık
Ben de diyorum ki ezanı Türkçeleştiren veya Çince'ye çeviren veya Rusça'ya çeviren başka bir uygulama var mı?
Atatürk yaptı. Sizi ben size söyleyeyim. Bu kararı Atatürk aldı, uyguladı. Senin de dilini yakar Atatürk.
Ezan Türk yani Arapça.
30-40 bin kişi öldürmüş. Bunların hepsini gerilla mı öldürmüş? Türk ordusu da. Bir de şundan bahsediyor. Efendim 17 bin faili meçhul. Bakın ben bir şey söyleyeyim. Benim küçüklüğümde bir tüfeğim vardı. Ağızdan dolma. En son çaput koyarız ona. Tamam mı? Çaput. Çaputu az veya çok koyma suratınızın bir tarafını alabilir. Ustalık ve sanat işidir. Ağızdan dolma tüfekler artık demir delik yok. Fakat ağızdan dolma insanlar var. 17 bin fail meçhul derken. 40 bin kişiyi ordu da öldürdü derken. Neyi bilmiş? Nerede görmüş? Kim anlatmış? Hangi olay yaşamış? 2 gün bu dağda kalmış mı? Bunu götürüp 3800 metrede bir mezraya koyuyor. Bir kayalığın dibine koyuyor. Eksi 40 derecede. Sabahleyin bunun nesi çıkar biliyor musun? Tahtası.